Hoş geldiniz Konyalı Nazlı'nın mutfağına. Bugün sizlerle beraber lokum gibi et kavurması yapacağız. Buyurun başlayalım. Kuşbaşı etlerimiz var. Biraz kuşbaşından daha küçük etlerimizi doğradık ve tenceremize aldık. Etlerimizin üzerini geçecek kadar sıcak suyumuzu dökelim ve yarım çay bardağı sıvı yağ dökelim. Ve etlerimizi kaynamaya alalım. Yavaş yavaş kısık ateşte etlerimizi kaynatalım. Etlerimiz kaynayıp suyu çekildikten sonra yaklaşık yarım su bardağı kadar su kalması yeterli olacaktır. Fazla suyunu tamamen çekmesin, değilse etlerimiz kuru olur. Buna dikkat edelim. Yeteri kadar tuz, bir tatlı kaşığı kadar pul biber koyalım ve karıştıralım. Ocağımızın altını kapatalım ve servis tabağına alalım. Üzerine biraz kekik dökelim. Ve et kavurmamız hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek verirseniz sevinirim. Herkese de iyi bayramlar.